FIRAT Üniversitesi Eğitim Fakültesi akreditasyon belgesi almaya hak kazandı.
FIRAT Üniversitesi Eğitim Fakültesindeki sınıf öğretmenliği, fen bilgisi öğretmenliği, Türkçe öğretmenliği ve resim iş öğretmenliği bölümlerinin akredite edilmesi için EBDAT'a başvuru yapıldı. Bir süredir akreditasyon süreci devam eden Eğitim Fakültesi ile ilgili EBDAT kararını açıkladı. Uluslararası kalitede eğitim veren FIRAT Üniversitesi Eğitim Fakültesi oldukça önemli bir başarıya imza atarak fakültedeki başvuru yapılan 4 bölüm Öğretmenlik Eğitim Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından akredite edildi. Konuyla ilgili açıklama yapan FIRAT Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, yapılan incelemeler neticesinde başvuru yaptığımız 4 bölümünde akredite edilmesine karar verildi. Kalite odaklı bakış açımızı daha iyi noktalara taşımaya gayret gösterip araştırma üniversitesi seçilen üniversitemizde her alanda eğitim kalitesini arttırmak için tüm gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz. Bu başarının sağlanmasında emeği geçen fakülte yönetimimiz, kıymetli akademik ve idari personelimizi yürekten kutluyorum dedi.